Şimdi olmaz.
Ne oldu? Söyleyin.
Öğretmenim
Söyle Rama'ya. Dinliyorum.
sizden bir isteğim olacak. Bondita söyledi de beyaz perdede bir film seyredecekmişiz. Acaba beyaz perdede nasıl bir sihir dönüyor merak ediyoruz da. Bugün izleyebilir miyiz?
Filmi izlerler. Onlar için iyi olur. Kızlar o filmi izlerlerse daha kitap okumadan bile birçok sorunun cevabını öğrenirler. Tamam. İzleyin. Kalan dersleri sonra hallederiz.
Bayan Greenwood, haberler kötü. Hiramandi'deki o kızlar Roy Chaudhry'lerin evinde kalacakmış. Onları eve öğretmenleri götürmüş. Öğrenmelerine nasıl engel olacağız şimdi?
Ne? O inatçı, dindar Triloçan Roy Chaudhry mi eve almış?
Doğrusu bilmiyorum ama malikaneye sakince giderken gördüm onları. Hepsi de gayet mutluydu.
Mutlu mu? Çok büyük bir hata yaptın. Nasıl mutlu olurlar? Nasıl mutlu olurlar? Nasıl mutlu ol...
Betty, sen sıradan bir Hint kızı değilsin. Sen artık hem İngiliz hem de Greenwood'un eşisin. Ve biz öfkeyle değil, sevgiyle saldırırız. Bak gördün mü? Koskoca Hindistan'ı nasıl da kölemiz haline getirdik.
O halde söylesene, onları nasıl sevgiyle yeneceğiz? Hı?
Böl ve fethet. Onları böl, sonra da fethet. Bu yöntemle hareket etmen lazım. Aralarındaki en zayıf halkayı bul. Sonra da sevgiyle iradesini kır.
Beyaz perde budur işte. Bu kutudan çıkan ışık da perdeyi görüntüyü yansıtıyor. Bu sihirli kutuya film makinesi deniyor. Hep birlikte buradan film izleyebileceğiz.
Bu beyaz perdede bizim gibi insanları göreceğimizi mi söylüyorsun yani?
Evet. O kadar güzel olacak ki Ramaya abla.
Hah, hiç sanmıyorum. Kağıt üstünde insan resimleri çizebiliyoruz zaten. Ama perdede de insan göreceğiz, öyle mi? İmkansız.
Eskiden ben de senin gibi düşünüyordum. Ama görüntüleri perdede gördüğüm anda bütün şüphelerim gidiverdi. Az bir süre sonra beraber film izleyeceğiz. Ondan sonra herkes söylediklerime inanacak. Çok güzel görüntüler göreceksiniz.
Baksana. Bondita bize yine hava atıyor. Sürekli herkese bir şeylerin havasını atıyor.
Baksana Koyli.
Buyurun.
Hiramandi'deki kızlar niye film izliyor? Hemen kov onları. Onlar buraya öğrenmeye gelmediler mi?
Ama efendim, Bay Anirudh onların film izlemesini istedi. Onları kovarsam o zaman öğrenir ve bundan hiç hoşlanmaz. Öyle değil mi efendim?
Evet. Hiç hoşuna gitmez. Kim bilir belki de Anirudh yine devrimci olmuştur. Hem şu anda yarışmaya endişelenip duruyor. Daha da endişelenmesini ister miyim ben? Fakat o kızların benimle yan yana oturmasına izin veremem. Burada olduklarına göre artık ailemize mi katılacaklar? Baksana. Anirudh da film izlemeye gelecek mi? Hı?
Hayır efendim. Kendisi şu an çalışma odasında kızların notlarını hazırlıyor.
Tamam. Peki. İzlesinler bari.
Sahi mi? Birlikte film izlemelerine izin vereyim mi?
Evet.
Ha tamam.
Ne istersen yap Anirudh ama Roy Chaudhry geleneklerinin zarar görmesine asla müsaade etmeyeceğim.
Koyli abla, arkadaşlarımı gördün mü acaba?
Biraz bekleyelim amcacığım. Filmi hemen başlatma, tamam mı? Arkadaşlarımı çağırayım hemen.
Dur, dur Bondita. İyi de görmüyor musun zaten buradalar kızım. Düzgünce oturmalarını söyledim onlara. <laughs>
Ama buradalarsa onları niye göremiyorum?
Öyle mi? <laughs> Burada değillerse onları nasıl göreceksin kızım? Onları salonun öbür tarafına oturttum. Aslında şunu söyleyecektim. Önümde oturduklarında ben senin amcanım ya sonuçta. Anlayacağın benimle otururlarsa onların tuhafına giderdi. Ben de salonun diğer tarafına oturttum. Sen hiç endişelenme. Gel otur.
Amcacığım, arkadaşlarım orada oturuyor ya. Acaba ben de onlarla oturabilir miyim?
Bondita. Biraz olsun benimle oturamaz mısın kızım? Bugünlerde arkadaşlarınla sık sık vakit geçiriyorsun zaten, haksız mıyım? Yani benimle oturursan daha mutlu olurum kızım.
Tamamdır amcacığım. O halde yanında oturacağım.
Tamam. Olur.
Ancak arkadaşlarımla izleyebilirsem filmin tadını çıkarırım. Ama olsun. Bir süre sonra giderim ben de. Hem amcam hem de ben mutlu olmuş olurum.
Bondita ne demişti? Hep beraber film izleyeceğiz demişti. Ama baksana, o adeta evin hanımı gibi sandalyede. Biz de şu an zeminde oturuyoruz. Şşt.
Baksana.
Sussana, birazdan başlayacak. Filmi izlemek istiyorum.
Pekala, hadi başlayalım.
Bondita perdede hareket eden insanlar göreceğimizi söylemişti. Peki o zaman niye yarım görüyoruz biz? Anlamadım. Öyle değil mi?
Evet, hiçbir şey anlaşılmıyor. Kafası olmayan hayalet gibi.
Ben böyle film izlemek istemiyorum. Buna ayrımcılık denir. Bıktım artık bütün bunlardan.
Biliyordum. Onlara karşı ayrımcılık yaptılar. Çünkü Roy Chaudhry'ler onlara evde bir yer verebilir. Ama ailede değil. Trilochan Roy Chaudhry. Benim bir şey yapmama gerek kalmamış. Gereken her şeyi sen yapmışsın.
Ne oldu? Niye buraya geldin? Ne düşünecekler sence?
Sen ne saçmalıyorsun? Bize yaptıkları ayrımcılığa ne demeli? Bizi kendilerinden aşağı görüyorlar bir kere. Bize dokunmaya bile korkuyorlar. Onlar gümüş çatal bıçak kullanırken biz eski şeyler kullanıyoruz. Fark etmediniz mi? Herkes sandalyede. Biz de yerdeyiz. Sürekli lüks hayatlarıyla övünüyorlar.
Ayrımcılık olduğunun farkındayım. Ama Bondita ile öğretmenimiz öyle insanlar değiller.
Evet.
Öyle değillerse o halde Bondita niye bizimle oturmuyor?
Elaichi. Aralarında en hassas olanı, aralarında. Ayrımcılığa sinirlenen tek kişi o.
Bize ayrımcılığı Bondita ile öğretmenimiz yapmıyor. Kafandan uyduruyorsun. Bondita'yı kıskanıyorsun değil mi? Kocan seni terk etti de ondan. Ve seni kurtarmaya da gelmedi. Bondita'nın kocasıysa kurtarmakla kalmayıp ona saygı duyuyor.
Tamam.
Anlaşılan Elaichi bu kızlar arasındaki en zayıf halka. Tam da istediğim gibi.
Arkadaşlarım nereye kayboldu acaba? Hem bu film neden yarım gözüküyor ki böyle? Önden bakınca düzgün görünüyordu.
Hayır Ramaya, seninle konuşmayacağım. İster inan ister inanma. Ama bence Bondita'yla öğretmenimiz bizi hor görüyor, biliyorsun.
Son derece haklısın. Bana kalırsa öğretmenin seni kullanıyor. Olanların hepsi bu.
Betty, Greenwood, burada ne işin var? Sen bizim düşmanımızsın.
Düşmanınız değil, dostunuzum ben. Canın isterse lüks bir araban, kocaman bir malikanen ve hatta büyük bir evin olabilir. Hı? Betty olmadan önce adım Sodamini'ydi. Bak, şu malikaneyi görüyor musun? Orada yaşardım ben. Ve Anirudh da benim çocukluk arkadaşımdı. Ama Anirudh'la Bondita sana yaptıklarının aynısını bizzat bana da yaptı. Kendilerini daha üstün göstermek için beni kullandılar. Sonra da kullanılmış eşya gibi bir kenara fırlattılar. Dinle. Bana yaptıklarının aynısını sana da yapacaklardır, anladın mı? Hiramandi'deki kızları eğitmek için yarışmayı kabul etti. Size böyle söylemedi mi? Hepsi yalan. Külliyen yalan. Size bunu söylüyor çünkü asıl Bondita'yı eğitmek istiyor. Tıpkı benim Sodamini'den Betty'ye dönüşüm gibi. Artık herkes emrine amade. Hatta sen bile benim gibi güçlü olabilirsin. Gerçekten. Ama bunun için önce arkadaşım olman lazım. Seni kayınpederlerinin evine götürebilirim. Kocam Greenwood'dan herkes çok korkuyor. Böylece seni onların yanına gönderebilir.
Öğretmenim, size bir şey soracaktım.
Bondita, bana öğretmenim demek zorunda değilsin. Şu an sınıfta değiliz. Söyle bakalım.
Ben yalnızca öğretmenime soru sorarım. Bu yüzden öğretmenim diyeceğim.
Peki madem, söyle.
Öğretmenim, kızların oturduğu tarafta, perdenin öbür ucunda neden görüntü yarım görünüyordu acaba? Ama perdenin diğer ucunda da ben, amcam, Batuk ve Somnat abi oturuyorduk ve oradan her şey iyi görünüyordu. Bana bunun arkasındaki sırları anlatır mısınız ne olur?
Aklını mı kaçırdın sen Anirudh? Hayatta olmaz. Hiramandi'deki kızlarla ilgili düşüncelerimi bilmiyor musun?
Bunun arkasında bir sır yok Bondita. Bu amcamın ayrımcılığının bir sonucu. O kızları eve getirmeme izin verdi. Ancak onlara hiç eşit davranmadı. Evimde böyle bir ayrımcılığa müsaade etmem.
O halde ben de arkadaşlarımdan özür dileyim.
Eğer arkadaşım olursan hayatını değiştiririm senin. Anirudh'la Bondita'nın ayaklarına kapanmasını sağlarım. Sonra da tıpkı Bondita'nınki gibi lüks bir hayatın olur.
O zaman ben de Bondita gibi sarı giyebilecek miyim? Onun gibi takılarım olacak mı?
Ha ha ha. Eğer arkadaşım olursan hayatını değiştiririm senin. Anirudh'la Bondita'nın ayaklarına kapanmasını sağlarım. Sonra da tıpkı Bondita'nınki gibi lüks bir hayatın olur. Hiçbir şeyin eksik kalmaz. Senin Bondita'dan ne eksiğin var? Hatta çok daha iyilerine layıksın. Ne diyorsun? Bu broş benden sana hediye olsun. Beğendin mi? Bu daha ilk hediye. İleride sana daha bir sürü hediye vereceğim. Şimdi gözlerini kapat ve ileride olmak istediğin yeri hayal et. Peki gerçek olacak hayallerini görmek hoşuna gitti mi? Söyle bakalım, anlaşacak mıyız?
Al. Bu benim telefon numaram. Ama telefon kullanmayı bilmiyorsun değil mi? Dur sana anlatayım.
Hayır biliyorum. Kocamın evinde de vardı.
Vay canına, ne kadar güzel. Al bunu. Eğer bir maruzatın olursa ara beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.